Göz çevresini en çok etkileyen faktörler birincisi bizim kontrolümüz altında olmayan genetik ya da ailesel faktörlerdir. Bunlar özellikle Kafkas ırklarında sık rastladığımız göz kapağı fazlalığı, göz kapağı düşüklüğü gibi nedenlerdir. Diğer faktör kişinin yaşam tarzıyla alakalı olan sebeplerdir. Buna örnek olarak işte sigara kullanımı, bir takım bağımlılıklar, alkol alımı, düzensiz uyku saatleri, bunlar da göz çevresini oldukça etkileyen faktörlerdir. Diğer bir faktör genellikle yaşlanmadan kaynaklanan faktörlerdir. Bunların etkisini zaten 30 yaşından sonra sıklıkla görmekteyiz. Buna ilaveten sıklıkla hastalarımda gördüğüm kitaplarda yazmayan bir faktör de duygusal nedenlerdir. Çok duygulanan, sık ağlayan hastalarımızda göz çevresinde erken yaşlanma değişikliklerini sıklıkla görmekteyiz. Bu hastalarımız da çözüm için göz estetiğinden faydalanabilir.